2'ye ayarladı. 2, 3, 3, 3 ayarladı. 3 hani internet hızını 3 ayarladı.
Ha şey 3G'ye.
He, 3G'ye ayarladı.
Anladım. Bir bak sanki şey düşecek mi? He? Ebe dişi sarı buydu değil mi abi şu?
Sarı işte. He.
Sarı. Ebe bu.
Ebe sarı var. Ebe bozkirli var.
Bozkirli hangisi abi?
Arkanda bak.
Şu.
Arkada bak. Arkadaki bozkirli var ya.
Şu bozkirli. Bunlar asıl damızlıklar.
Aydın Ataman'ın bak şunlar. Şunlar Aydın Ataman'ın kuşları.
Bunlar Aydın abinin kuşları. Aydın Ataman'ın.
Aynen öyle. Hı hı. Kara kirli de Aydın Ataman'ın.
Ayrılık Allah razı olsun. Sağ olasın. Kara kirli dediğin hangisi abi?
Kara kirlimiz, kara kirlimiz.
Biz çakmaklı diyoruz, muhtemelen ona diyorsun kara kirli diye.
Bakayım şöyle bir.
Aleykümselam, sağ olasın. Ali hocam hoş geldin. Gültekin abi hoş geldin. Allah razı olsun. Abiler çok büyük bir kümesteyiz. Onu söyleyeyim. Çok büyük bir kümesteyiz. Barış abimin yanındayız. Barış abi bizi bu kümese davet ettiğin için teşekkür ederim. Şu. Bakın.
O değil, o değil. O onun yavrusu.
Onun yavrusu var. Biz çakmaklı diyoruz da. Çok büyük bir kümesteyiz abiler. Onu söyleyeyim bir kere. Şimdi buradan sadece ve sadece teke binen. Aleykümselam Kıraç abim. Sadece teke binen ve hazır ekeline uçacak kuşlar alacağız. Burada kuş çok ama geneli uçmamış, havaya verilmemiş. Sadece biz uçup oynayan, sökülmüş, ekeline de uçan kuşlar alacağız. Onları zaten şimdi ayırdık. Hangisi abi o kara kirliyi bulamadın değil mi? Bir dumanlı dişimiz vardı ya. Nerede o dumanlı dişimiz? Yandan aynalı dumanlı dişi. O dişi.
Şu dişi.
Ataları bu mu? Bundan çıkıyor.
Bıyıklı. Dumanlı dişi böyle göstereyim.
Ebeleri bundan çıkıyor, doğru mu?
Ebeleri bunlar. Aynalısı da var bunun.
Tek bir aynası var yan tarafta.
Yan tarafta. Ortada aynası var da bu yan taraftaki bazen duman geliyor, bazen beyaz veriyor.
Aynen. Derviş abim aleykümselam, hoş geldin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Abiler ataları bu. Şimdi Barış abi biz alacaklarımızı aldık. Teke uçan kuşları aldık. Senden ricam bu kuşların nereden nereye geldi, ne zamandan beri sende, bunları bir arkadaşlara söylersen çok iyi olur.
Bu kuşlar 5 senedir bende.
Tamam.
Bu kuşların ataları Yahşihan'dan, Yunusbaş'tan 4 tane, 3 tane erkek aldım.
Tamam.
İsmail abiden bir tane Arap aldım.
Tamam.
Aydın Ataman'dan bir bozkirli, bir karakirli elimde.
Tamam.
Ondan sonra Diğerleri de böyle şey kuşlar yani.
İç içe giren kuşlar. Yani geneli damızlıkların, yanlışım varsa düzeltebilirsin.
Bunlar iç içe girmiş. Bu altı, altısı.
Geneli damızlıkların Aydın Ataman ve Kırıkkale'li Yunusbaş kuşlarından üreme kuşlar.
Evet.
Doğru mu abi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi biz abiler şöyle, bunlar sökülmeyen olan kuşlar.
Bir de bu kuşların
Ebesi de bir ebesi de bu kuşların.
paçları görüyorsun yine.
Maşallah maşallah. Genelde zaten yıldız paça veriyor değil mi? Yan paça.
Hep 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 böyle. Paçlar elle ayaklı kuşların hepsi elle ayaklı.
Yan paça veriyor. Kuşların geneli öyle. Hep aynen aynen. Nizamettin abi aleykümselam. Harun abi aleykümselam. Hoş geldin, sefa getirdin. Abiler şöyle hemen öbür teke aldığımız kuşların kümesine bir geçelim. Abi Barış abi sana zahmet bir geç abi.
Arap
Şöyle bir geçelim abiler. Abiler bakın şu alanı bir göstereyim. Alanı bir göstereyim. Bura Kırıkkale'ye yaklaşık 70-80 kilometre bu uzaklıkta. Şöyle arabanın tozunu bir göstereyim gelirken. Arabanın haline bir bakın. Şöyle. Aldıklarımı göstereceğim Derviş abi. Şimdi göstereceğim o kümese. Şu arabanın bir haline bakın. Toz toprağın içinde. Gelirken bayağı bir sıkıntı çektik. Boş alana uçuyor. Burada da internetin çekmesi büyük bir mucize. Çok büyük bir mucize.
Bak bu da Aydın Ataman'ın kara kirli.
Aydın Ataman'ın kara kirlisi. Maşallah. Maşallah abi.
Damızımız bak.
Bu damızlık olan. Gel abi sok içeri gel. Abiler şimdi teke aldığımız tekte uçacak. Yani hazır uçan kuşları göstereceğim size. Bunlar hep ayırdık. Gel Barış abi sen de.
Buyur kardeşim.
Gel abi. Bunlar hep teke uçan kuşlar, doğru mu?
Evet evet. Tek almadılar.
Aa, internet çekmiyor, dışarı çıkalım. Dışarı çıkar kuşları.
Sen içeri bir Aslında o dükkandan aldığım kuşlar yok. Aa o şurada.
Anladım abi, şu kuş.
14 kuyruk.
14 kuyruk kuş. Abiler gördüğünüz gibi Barış abimin yanındayız.
Onlar aldım
Barış abi o teke uçan kuşların için bir şey söylemen lazım. Şimdi onları bir anlat. Abilerimiz de duysun. Emek versinler.
Kuşlar var. O sana verdim. Teki uçacak olan kuşları arkadaşlar tüyden çıktıktan sonra bir ay uçursunlar. Bir ay sonra bir ay sonra o hayvanlar zaten kendini gösterir.
Aynen. Baş kanatlara gelmişler zaten.
Göstermezse senin yanına gelsinler. Ben kuşlar mahirim, arkasındayım yani.
Aynen. Yani aynen garantili kuşlar abi. Biz dediğimiz gibi bakın yayında da söylüyor abim. Barış abim bize garantili veriyor. Biz de sizlere garantili veriyoruz.
Ya kuşların aldığı kişiler belli. Adamlar uçuyor, adamlar kapısında belli fiyatları.
Aynen aldığı kişileri de şöyle söyleyeyim. Yani kapılarında milyar paralara kuşlar satıyor.
Alamaz. Satılamaz.
Abi nacizane bir fikrim.
Benim aldığım fiyatlar doğru fiyatlar.
Sen kaç liraya aldın bu kuşu abi? Söyle abi.
Yok benim burada kuşlar söylemeyeyim. Hepsi yüksek fiyatlar.
Evet, çok büyük paralara kuş aldı. Yani o insanı aynen.
Bak 80 tane kuş olmuş. Ben kümes burada. Hastalanacak. Hastalanmasın diye hayvanları ben daha biliyorum zaten.
Aynen. Normalde Barış abim bu kuşlarından dedi. Beğendiğini al. Yavrular var. Havaya verilmemiş kuşlar var dedi. Ama ben nacizane sökülenleri alıyorum. İçinden damızlık abimin garanti dediği kuşları alıyorum. Allah razı olsun Harun abi. Vallahi çok güzel vasıflı kuşlar. Bakın ebeleri bunlar abiler. Şu boz Aydın abinin kuşu. Şu boz. Boz kirli.
Bir ebe bu, bir de dumanlı vardı şu kuş. Yandan Elif'le. Bu kuşlar ebeleri bu kuşlar abi. Yayında biraz sıkıntı. Dışarı çekek hemen. Abimin damızlıkları bunlar. Abiler bunlar canlı yayın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Arkadaşlara da son kez bir şey söyle abi.
Herkese selam. Herkese selam arkadaşlar.
Bu kuşların üstüne düşsünler.
Böyle halleriyle alın kuşlar arkadaşlar. Uçuma verin. Bunlar bir ay sonra hepsi kendini gösterir yani. Bir ay, bir ay.
Bir ay sonra. Yani biraz emek istiyor abi.
Biraz demek Teke girdiklerinde hayvanlar tüye girdiler.
Zaten baş kanatlı hayvanlar. Abiler
O yüzden yaptırdık kuşları.
aynen. Bir de 1,5 aydan beri yatıyor. Biraz emek istiyor. Gördüğünüz gibi abiler. Abiler hepinizin Allah'a emanet olun. Ayağına sağlık. Yani büyük bir emek var. Gerçekten çok büyük bir emek var. Şöyle yani arabanın tozunda da gördüğünüz koy yoluna geldik. Burada internetin çekmesi büyük bir mucize. Gerçekten çok büyük bir mucize. Şöyle alanı da biraz size göstereyim hemen. Ondan sonra yayınımızı kapatalım. Daha da oradan bir kuş alacağız. Çok kuş alacağız. Yani oradan da videolarını da çekeriz. Allah nasip ederse. Büyük kuşlar alacağız. Daha bize açmadığı, kümesi açmadığı çok büyük Araplar var. Yani Araplar falan var. Allah nasip ederse şimdi onların da videosunu çekeceğiz. Yayınlayacağız Allah nasip ederse. Abi hepinizin ayağına sağlık. Abi yayın gidiyor. Yayın gidiyor. Aynen yayın gidiyor. Hepinizin ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. Aynen aynen. Aynen abi. Allah nasip ederse normal video çekip kanalımıza yayınlarız. Sıkıntı yok. Hepinizin ayağına sağlık. Allah'a emanetsiniz. Çok teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah. Hepimizin.